Geleceğe dönme zamanı. Ben olsam kaçardım.
Bizim voley iyi gibi ya.
Bakalım.
Kestim. Allah Allah.
Bu adamların jungle'ı kim? Lilia değil mi? Koştura koştura gelecek amına koyayım ya. Ben kestim İrelia'yı.
Çok iyisin. Toparladık gibi ya. Keşke geleydiniz ya. Ekko çok lazımsın kanka şu an buraya.
Abi orayı nasıl verdiniz amına koyayım lan?
on can ya. Kanka on can yani ver veririz yani yapacak hiçbir şey yok. Sikeceğim şimdi böyle oyununu da şeyini de. İrelia da geliyor abi, ben gidiyorum.
Bunu kestim.
İyi bari sana yararı oldu. Of. Mute'layacağım herkesi, o olacak. Dostum yok ama geliyorum kanka desteğe.
Okey. Ben şu adam baitlemek istiyorum ama. Aha.
Riske atmak istemedim ya. O yüzden bastım gittim.
Ben de kaçmasını istemedim valla.
Yok yok, sıkıntı yok.
Abi Irelia geliyor. Irelia'ya direkt dalarız bence.
Kanka döverler. Bak çok pis döverler.
Aa, yedi ama o skill'i yemeyeceksin artık ya. Lux ölüyor, Lux. Ben Lux'a gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Nerede o Vayne? Siksen yakalayamam ben. Sen belki yakalarsın.
Yakalarız yakalarız. Salak o Vayne, salak.
Geliyor ama uzaktayım bak, haberin olsun.
Gel gel. Bir bırak bırak kanka, şey Lilia Milia geliyor.
Ee, bıraktım bıraktım.
Ben ama şu an onunla V S atarım. Bir tane bota bakar.
Buradaki böcek nerede lan?
Aynen Vayne'e girelim ya. Hatta o kuleyi de alalım bence artık.
Alalım. Ben mid gidiyorum.
Aha burada Yon var.
Ben mid gidiyorum.
Kanka öleceğiz öleceğiz, gitme gitme.
Gördüm. Bak bak bak.
Eyvah eyvah. Geri geri satarız burayı biz.
Voli orayı şey yapar ya, alır.
Satarız satarız.
Şey geliyor, Swain geliyor, gördün mü Swain'i?
Gördüm.
Dön Lux dön, Allah aşkına dön. Dön, sikecekler belamızı. Çok iyiyiz.
Alırız daha ya. Artık damage yemeyeyim lütfen. Lütfen ya, kaç vuruyorsun? Ananın amını vur ya. Karakterin hiçbir şey yapmasına gerek yok ki amına koyayım.
Voli ölmezse şey yaparım da. Hepsi burada amına koyayım. Hepsi burada. Güzel, çektik o herife. Oha ananın amı. Ne yapıyor lan bu Voli?
elli dört kanka.
O zaman siktir et, siktir et kanka.
O.
Atlar matlar içeri bir şey yapar.
Yapacak bir şey yok abi, alalım.
Ben o adama bakıyorum.
Aa, atlayacak atlayacak.
Aha gel. Gel. Ne biçim attım içeri.
İşte bu. Biraz özgüvenlensin de hata yapsın Lilia. İyi oynuyorum filan dedim çocuğa.
Harika harika. Mantıklı şeyler bunlar.
Aha Yon. Satıyor Yon.
Satsın. Harika. Güzel.
Sattı sattı. Oğlum bu kaç saniye uyutuyor lan bu?
Çok.
Oha fight'ı fight'ta yoktum biliyor musun?
Evet. Ulti mi açtı o? Ulan ne C C yedim amına koyayım. Oha flash Q yaptın. Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
O Voli çok item lan.
Aha.
Çok iyisin.
Zekiret ne zaman çıkacak?
Kanka Ejder'e gelmen gerekebilir mi?
Geldim.
Ha sen a, buradaymışsın amına koyayım. Oğlum herif sola baron almaya çalışıyor ha. Tamam döneceksin zaten. Bende ghost var, onu yakalarım.
Sen şimdi sen şimdi kaçtın mı amına koyayım? Ha? Sen şimdi ananı siktimin çocuğu kaçtın mı?
Voli nerede? Ölü mü hala? Ha tamam geldi.
Sola gitmemiz lazım. Ama savaş yapacağız galiba.
Tamam ultisini harcadı o.
Her türlü öldü.
Tamam çok güzel. Bence geri.
Oha amına koyayım, vurduğu hasar gördün mü Lilia'nın? Ultisini attı mı? Çok güzel abi.
Tamam ultisini attı.
Çok güzel, çok güzel. Harika, harika.
Voli yok ya.
Oli geri gitti. Niye gitti?
Kanka orayı açmışız bence de geri.
Ha, Irelia orada. Okey.
Kovalıyormuş.
Benim ulti geldi. Tekrar geri.
Aynı hatayı iki kere yapma. Geleceği biz belirleriz.
Biz de burayı ittiriyoruz.
Okey. Ben gitmiyorum daha fazla zaten. Şey yapacağım burada.
Gitme gitme.
Tutacağım minyonları yani.
Oo, kuleyi ne ısırıyorum ha.
Nice. üç inhibitör aldık heriflerden.
Ejder'e gidiyoruz aynen.
Olur.
Abi ölürsen çok kötü ama.
Yaptıklarımın hesabını verebilirim.
İyi güzel. Adam gitti ultisini harcadı. Harikasın.
Şu Lux'a yardımcı olmaya gidiyorum.
Tamam ben de bunu aldım.
Bu da öldü.
Oğlum ne kaçtım amına koyayım var ya.
De.
G G. Çok iyi oyundu lan.
Ben de çok eğlendim bu arada.